İkiz Oyunları yirmi videoyla karşınızdayız ve sonbahardayız arkadaşlar. Ee, en uzağa hangi mermi gider yarışması yapıyoruz. Ee, kısacası en uzağa e, hangi mermi gider oluyor. Ee, gidemeyen ise acılı şalgam içecek arkadaşlar.
Videoya geçelim.
Evet, e, konuşamadım, kusura bakmayın. Bugün sizlerle beraber silah oynuyoruz arkadaşlar. Bu silahımız nasıl olacak? Şöyle göstereyim. Ee, üstünü çekiyoruz. İleri ateş ediyoruz. En uzağa hangi kişinin mermisi, yani mermiler şunlar. En uzağa hangi kişinin mermisi giderse arkadaşlar o kazanacak. üç atışımız olacak. üç ve üç atışta da kazanamayan acılı şalgamımızı içecek.
Acılı şalgamımızın içine.
Bunun içinde de göstermiyorum.
Ee, şunun içine koyarsan.
Evet, onu şuraya koyalım. Şurada az bir şeyini. Gördüğünüz gibi acılı şalgam var.
<clears throat> Bismillah. Oh.
Evet, isterseniz şimdi atış yapacağımız alana geçelim ve gelelim. Geldik, acılı şalgamımızı da şuraya koyalım. En sonunda kaybeden bu acılı şalgamı tekrar alacak. Bakalım kim alacak acılı şalgamı. Ee, evet, e, buradan şuraya doğru atacağız.
İlk ben atış yapıyorum.
Evet.
Şöyle görün. Bu arada çektim. Şöyle.
Evet, e, evet bir atış yaptı.
Şöyle nereye gittiğini.
Ee, şimdi iki, iki atış daha yapacak ve en sonunda ben de üç atış yapacağım ve en uzak kiminki gittiyse o kazanacak.
Şurada gördüğünüz sen sarı bir şey var, bak orada mermi. Evet, bir tane daha atış yapıyorum. Üç atış hakkımız mı var?
Evet.
Tamam, şöyle açı çekmemişim.
Ben çekeyim mi?
Hemen çektim. Hop.
Evet, şuraya gitti.
Oo, çok yakına gitti ya.
Birinci burada. İkinci de burada.
Yani en uzak saatın olduğu yerdeyiz. Şunu çeker misin? Attığımız mermi buymuş desem yalan olur ama neyse.
Evet, e, son atışım var Berat.
Tamam. Şöyle. Evet.
Ya rezil ya.
Şimdi sıra Serhat'ta.
Şimdi sıra bende ama önce
Hayır, önce.
ama önce e, ben yerleri belirleyeceğim.
<laughs>
Bir oraya gideceğim, bir oraya gideceğim. En uzak neresiyse orayı siz göreceksiniz. E, şimdi video durduralım, ben geçeyim, öyle gelelim.
Ha.
Evet, şimdi Serhat'ın orada mermim var bir tane. El sallıyor. Ee, şimdi diğerine geçiyor. Ee, ikinci uzak noktasındaki orada Serhat'ın. <laughs> Diğerine geçiyor. Ve en uzaktakini oraya atmışım. Şimdi Serhat'ın atışlarını izleyelim. Evet Serhat'la.
Geldim. Ee, çektim.
Tamam.
Ee, ben atış yapıyorum şimdi. Evet. Evet. Nereye gitti?
Serhat kazandı. Bu videodan da bu kadar.
Hayır bir dakika bekle.
Ya bitti.
Ben
Çocuk iki metre öteye attı.
<laughs> ben hadi bir daha atacağım. Ee, en nereye kadar?
Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hayır ya. Neyse. Ee, şöyle biraz daha atalım. Ee, evet.
Rezillik, rezil, rezil.
Ee, en sonunda şöyle atalım. Ee, şimdi Vedat e, o attığım alanlara geçecek arkadaşlar. Ve neler attım göreceksiniz ve en son kazanan kim onu da göreceksiniz.
Çocuğun üç mermisi de benim en uzaktaki mermim yaşadı. Rezillik ya.
Evet. E, hayır orada değil, bir dakika.
İkincisi burada.
Hayır.
İkincisi burada. Üçüncüsü burada. Ben kazandım. Üç aldım.
Yalan arkadaşlar. Ee, şimdi Vedat asıl yerlere geçsin ve öyle gelsin. Ve arkadaşlar ee, <laughs> benim kamera niye bu? Ha. Ee, e, en yakın e, en uz e, bana en yakın olan e, ora veya bir diğer noktaya geç. <laughs> Ağlıyor bu arada. E, ikinci en uzak noktam ora. En son uzak noktam ise arkadaşlar. E, Vedat'ın şu an gidiyor. Şu an gitmek istemese de. Benim en uzak noktam da bura arkadaşlar. Vedat kendi en uzak noktana geç. Vedat kendi en uzak noktana geç. Ee, Vedat şu an kendi en uzak noktasına geçiyor arkadaşlar. Ee, evet. Vedat'ın en uzak noktası buydu. Arasında gördüğünüz gibi çok fark var. Ee, o yüzden kazanan benim. Vedat gel ve şalgamını iç. Evet geldik. İç bakalım şalgamı. Zaten yerinde de şalgamı içme yarışmasında da sen kaybetmiştin Vedat. İçiyor musun şalgamı?
Oturayım bir.
Evet. Çıkartıyor. Kafana bir anda dikeceksin. İç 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 yarasın. Evet Vedat gene bayıldı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Şalgam bu kadar acılıymış ya.
Ya sen, sen öyle zannediyorsun ya.
Ne ne?
Deneyeyim bakalım.
Sor sor. Aha açık kalmış dur.
Boğazım rahatladı ya.
Ya benim de canım çekti ya biraz of.
Oh çabalesin. Oh.
Aman ya. <laughs> Of.
Direkt attım.